Almanya'da uzun süredir iş mi arıyorsunuz? Tüm başvurularınız olumsuz mu sonuçlandı? Schulbegleitung mesleği tam size göre olabilir. Peki nedir bu Schulbegleitung? Başvuru için hangi şartlar gerekir? Kimler için uygundur? İş ilanlarında hangi kelimelerle arama yapabilirsiniz? Aylık ortalama kazancı ne kadar? Nasıl ve nerelere başvurulur? Bunların hepsini bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Hatta size kendi iki yıllık deneyimlerimden de bahsedeceğim. Eğer Schulbegleitung mesleğine ilgi duyuyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Tabii ki başlamadan hatırlatmış olayım. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. O halde hemen başlayalım. Bir yolunu bulup bir şekilde Almanya'ya geldiniz ya da Almanya'da doğup büyüdünüz, fark etmez. Ama bir sebepten işsiz kaldınız ve acil iş bulmanız gerekiyor. Bir de Jobcenter'dan yardım alıyorsanız evinize gelen mektuplardan ve onlara sürekli cevap yetiştirmekten bıkmış olabilirsiniz. Ve hemen bir iş bulmak istiyorsunuz. İşte en kolay bulabileceğiniz iş alanlarından birisi Schulbegleitung olabilir. Olabilir diyorum. Çünkü herhangi bir işe girebilmenin birçok şartı var ve bu şartlardan birisi bile size uymazsa maalesef o işi almanız zor oluyor. Yeri geldikçe bu şartlara tek tek değineceğim ve kendinizi nasıl bu şartlara uygun hale getirebileceğinizi anlatacağım. Ama şimdi Schulbegleitung konusuna odaklanalım. Almanca Kinderbetreuer ya da Schulbegleiter olarak karşınıza çıkan bu kelime Türkçe'de okul refakatçisi ya da çocuk refakatçisi, çocuk bakıcısı gibi anlamlara geliyor. Öğretmen gibi okulda, sınıfta çalışıyorsunuz ama öğretmen değilsiniz. Ders anlatmak, sınav kağıdı okumak, sınıfı yönetmek gibi bir göreviniz yok. Sorumlu olduğunuz sadece bir tek çocuk var ve o çocuğun okul hayatına uyum sağlamasına yardımcı oluyorsunuz. Bunu birazdan detaylı bir şekilde kendi deneyimlerimle anlatacağım. Fakat önce Almanya'da böyle bir kadro neden var ona bakalım. Alman eğitim kanununa göre her veli çocuğunu normal okula gönderme hakkına sahiptir. Örneğin bir çocukta otizm, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, Down sendromu, öğrenme güçlüğü, disleksi, diskalküli, duygusal ve davranışsal bozukluklar, fiziksel engeller, işitme veya konuşma dil bozuklukları, duyusal hassasiyetler, psikolojik veya travma sonrası sorunlar olabilir. İşte böyle durumlarda bir aile ben çocuğumu özel okula değil normal okula göndermek istiyorum diyebilir. Bildiğiniz gibi özel okullarda engelli çocuklar eğitim görüyor. Bedensel veya zihinsel engeli olan ve normal okula gitmesi mümkün olmayan çocuklar özel okula giderler. Yukarıda da belirttiğim gibi eğer bir ailenin böyle bir çocuğu varsa aile çocuğunu normal okula gönderme hakkına sahiptir ve devlet bu hakkı garanti eder. Ancak eğer bu mümkün değilse, yani çocuğun engellilik derecesi ileri seviyedeyse o zaman Jugendamt yani gençlik dairesi, okul idaresi ve öğrenci velisi birlikte görüşerek çocuğu özel eğitim veren okullara yönlendirirler. Yani veliyi buna ikna ederler. Peki veliler neden bu durumdaki çocuklarını özel okula değil de normal okula göndermek isterler? Cevabı basit. Çünkü bu çocukların normalleşmeye, sosyalleşip toplumla kaynaşmaya ihtiyaçları var. Eğer tamamen engelli çocuklardan oluşan bir okula giderlerse sosyalleşmeleri, toplumla kaynaşmaları daha zor olacaktır.
En basit mantıkla sağlıklı bir insanı hastaların içine bırakırsanız zamanla o da hasta olur. Hasta birisini sağlıklı insanların içine bırakırsanız o da zamanla iyileşir. Bu yüzden veliler mümkün mertebe çocuklarını normal okullara gönderebilmek için şartları zorluyorlar. Ancak bu durumda başka bir sorun ortaya çıkıyor. Bahsedilen bu çocuklar kendi başlarına okulda şahsi ihtiyaçlarını görebilecek seviyede değiller. Türkiye'de kaynaştırma öğrencisi diye tanımladığımız bu çocuklar birinin yardımı olmadan sınıfta, teneffüslerde, spor dersinde, yüzme antrenmanlarında, gezilerde kendilerini idare edemiyorlar. Yani normal okula kabul edilen bu çocuklar yanlarında onlara refakat edecek bir destek personeline ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü bu çocuklarda iletişim problemi var, dikkat dağınıklığı var. Arkadaşlarıyla her an kavga etme potansiyeline sahipler. İşte bu noktada Schulbegleiter devreye giriyor. Peki Schulbegleiter'in görevi nedir? Çocuğa günlük rutininde destek olur. Yani aslında adeta bir köprü görevini üstlenir. Çocuk ile öğretmen arasında, çocuk ile sınıf arkadaşları arasında ve veli ile okul arasında bir uzlaşma sağlar. İsterseniz size iki yıl yapmış olduğum Schulbegleiter mesleğindeki kendi deneyimlerimden bahsedeyim. Benim baktığım çocuk bir ilkokul birinci sınıf öğrencisi, Alman bir çocuktu. A D H S problemi vardı. Yani Aufmerksamkeits- und Hyperaktivitätsstörung. Türkçesi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu demek. Bu yüzden okula uyum sağlamada, derslere odaklanma konusunda, arkadaşlarıyla geçinebilmede çok zorlanıyordu. Hiperaktivite bozukluğu nedeniyle yerinde duramıyordu ve bunun için günlük ilaç alması gerekiyordu. Ancak ilaç almak ona çok zor geliyordu. İlaç aldığında sakindi ama ilaç almadığı zamanlarda gerçekten çok hareketliydi. Mesela sıraların üstünden atlıyordu. Yerinde durdurmak imkansız hale geliyordu. Birkaç defa velisini arayıp okuldan aldırmak zorunda kaldık. Ama normalde çok zeki bir çocuktu. Dikkat eksikliği ise onun en büyük problemiydi. Bir konuya en fazla sekiz on saniye odaklanabiliyordu. Sonrasında hemen başka şeylere kayıyordu. Bir dakika içinde arkadaşlarıyla kavga çıkarabiliyordu. Bu yüzden hem sınıfta hem teneffüslerde sürekli gözetim altında tutmam gerekiyordu. İsterseniz size bir günlük rutinimi şu şekilde özetleyebilirim. Sabah saat sekize çeyrek kala okulun girişinde çocuğu ailesinden teslim alıyordum. Önce biraz bahçede oynuyorduk. Sonra birlikte sınıfa geçiyorduk. Koridorda montunu çıkarıp sınıfa geçmesi bile eğer ben müdahale etmezsem bazen on beş dakika sürüyordu. Sınıfa geçip yerine oturunca ben de ona yakın bir yere oturuyordum. Ve gün boyu ona hem ödevlerinde yardım ediyor hem de sınıfa uyum sağlaması için destekliyordum. Özellikle teneffüslerde ya da sınıfta öğretmenin olmadığı zamanlarda onu kontrol etmek daha zor oluyordu. Ancak birbirimizi tanıyıp belirli bir güven inşa ettikten sonra aramız daha iyi oldu ve artık beni dinlemeye başladı. Yani çocukla aranızdaki o bağın oluşması belli bir zaman gerektiriyor. Özellikle spor derslerinde, yüzme antrenmanlarında, okul gezilerinde, mesela müze ziyaretleri gibi toplu halde yapılan ama sınıf dışında gerçekleşen etkinliklerde çocuğa iyi sahip çıkmanız gerekiyor.
Çünkü buralarda çocuğun taşkınlık yapması, kaybolması gibi ihtimaller daha fazla oluyor. Eğer çocuğun okulda alması gereken ilaçları varsa sizin bunları takip etmeniz gerekiyor. Bu tür çocuklar genellikle kendi tuvalet ihtiyaçlarını kendileri görebiliyorlar. Ancak bazen çocuğu bizzat tuvalete götürmeniz veya altını ıslattıysa pantolonunu değiştirmeniz gerekebilir. Tuvaletine haber veremeyen ve bez kullanan çocuklar da varmış ama ben onlarla çalışmadım. Bu durumda bezini değiştirmeniz gerekebilir. Ama bunların hepsi zaten işe alım sürecinin başında detaylı olarak konuşuluyor. Eğer size uygun değilse zaten çocuğu kabul etmezsiniz. Ben başka çocuk bakmak istiyorum diyebilirsiniz. O halde bu meslek için gerekli şartlara bakalım. Aslında bu meslek için herhangi bir Ausbildung yapmanız gerekmiyor. Örneğin bizim sınıftaki diğer Schulbegleiterlerin eğitimle hiç alakaları yoktu. Sınıfımızda ana dili Almanca olanlar olduğu gibi benim gibi sonradan Almanya'ya gelenler de vardı. Ancak Almanca seviyeniz ne kadar iyiyse hem işe alım sürecinde hem de işe girdikten sonra o kadar rahat ediyorsunuz. Bunun aslında tüm işler için geçerli bir kural olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem çocukla hem öğretmenlerle hem de zaman zaman velilerle iletişim kurmak zorundasınız. Özellikle söyleneni anlamanız çok önemli. Örneğin öğretmen size çocuğu al, eğitim odasına geçip orada çalışın dediği zaman öğretmene şaşkın şaşkın bakarsanız bu sizin için pek iyi olmaz. Almancayı birçok kapıyı açan bir anahtar gibi düşünebilirsiniz. Anahtar yoksa kapılar maalesef açılmıyor. Hatta işe girdikten sonra sırf Almancası kötü diye işini kaybeden arkadaşlarım oldu. İşe kabul edildikten sonra sizden sabıka kaydınızı istiyorlar. Almancası Führungszeugnis. Bunu on üç euro karşılığında belediyeden ya da online olarak alabilirsiniz. Eğer ödeme makbuzunu saklarsanız işe girdikten sonra firma bu ücreti size geri ödüyor. Zaten Jobcenter'dan yardım alıyorsanız bu parayı ödemenize gerek yok. Başvuru esnasında yardım aldığınıza dair belgeyi göstermeniz yeterli. Ayrıca okullarda çalışacağınız için Masernimpfung yani kızamık aşısı kağıdını göstermeniz gerekiyor. Eğer aşı kağıdını kaybettiyseniz aile hekimine gidip kızamığa karşı bağışıklığınızın olduğunu ispatlayan bir test yaptırıyorsunuz. Çok kolay, birkaç günde geliyor. Ama bu kağıdı saklayın. Her zaman lazım olacak. Çalışacağınız okula genellikle sabah erken saatlerde varmanız gerektiği için her zaman toplu taşım araçlarıyla gitme imkanınız olmayabiliyor. Bu sebeple ehliyetiniz ve aracınızın olması sizin için bir avantaj ama şart değil. Peki nasıl başvuru yapılır? Öncelikle iş ilanlarını okumayı iyi öğrenmeniz gerekiyor. Almanya'da bu ilanları bulabileceğiniz Agentur für Arbeit'ın yani Almanya'nın işsizlik kurumuna ait web sayfasından arama yapabileceğiniz gibi daha onlarca site var. Hepsine bakıp buralardan ilanları bulabilirsiniz. Sonrasında güzel bir Lebenslauf yani C V hazırlayıp bir motivasyon mektubu ile başvurunuzu yapıyorsunuz. Sizden istenen başka belgeler varsa dosyaya ekleyip gönderiyorsunuz. Bu alanla ilgili elinizde ne varsa diploma, sertifika, Anerkennung, ehrenamtlich çalıştıysanız yani gönüllü çalışma Almanya'da çok önemli. Bunların hepsini göndermeniz gerekiyor. Ne kadar çok başvuru yaparsanız şansınız o kadar yüksek olur. Başvurular genellikle online yapılıyor. Yani posta ücreti ödemenize gerek yok. Eğer gönderdiğiniz belgeler firma tarafından kabul edilirse size yüz yüze görüşmek için bir davetiye gönderiyorlar. Belirtilen yer ve saate işverenle bir görüşme yapıyorsunuz. Eğer görüşme Olumlu geçerse bunu size bir iki gün içinde haber veriyorlar ve bakacağınız çocuğun ailesi ile bir görüşme ayarlıyorlar. Bu görüşmede çocuğu tanıyorsunuz. Ne tür bir rahatsızlığı olduğunu aile detaylı bir şekilde anlatıyor. Tabii bu esnada çalışacağınız firmadan da bir görevli sizinle beraber oluyor. Yani merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Buradaki görüşme de karşılıklı olarak olumlu sonuçlanırsa firma size imzalamanız için bir sözleşme gönderiyor. Sözleşmede çalışma saatleriniz, saat ücretiniz, izin günleriniz vesaire hepsi detaylı bir şekilde yazıyor. Eğer kafanıza yatarsa imzalıyorsunuz ve belirtilen tarihte işe başlıyorsunuz. Birden fazla işten kabul alırsanız şartları size en çok uyanı kabul edebilirsiniz. Mesela ben on yere başvurdum. Sadece ikisi beni görüşmeye çağırdı. İlk görüştüğümü kabul ettim ve başlamış oldum. Şunun altını çizmeliyim. Siz okula değil firmalara başvuru yapıyorsunuz. Ve bir firma çalışanı oluyorsunuz. Yani hem maaş aldığınız firma çalışanlarıyla, örneğin bölüm şefi gibi, hem de çalıştığınız okul personeliyle iyi geçinmeniz gerekiyor. Sınıf öğretmenleri bir nevi sizin şefiniz gibi oluyor. Onun söylediklerini yapmanız gerekiyor. İlk altı ay deneme süresi oluyor. Bir yıl dolduktan sonra hala devam ediyorsanız elinizdeki Vertrag unbefristet yani süresiz sözleşmeye dönüşüyor. Ama bu firmadan firmaya elbette değişebilir. İş görüşmesi esnasında bu işe çok istekli olduğunuzu, çocukları çok sevdiğinizi, sabırlı bir insan olduğunuzu vurgulamanızı tavsiye ederim. Eğer işveren sizdeki enerjiyi görürse kabul alma şansınız daha yüksek olur. Ama iş başvuru süreçleri ile ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Gelelim çalışma saatleri ve ücret kısmına. Öncelikle sizin mesai saatleriniz tamamen bakıcısı olduğunuz çocuğa bağlı oluyor. Çocuk okulda olduğu sürece siz de onunla birlikte okuldasınız. Örneğin çocuğun haftalık yirmi saat dersi varsa sizin de haftalık çalışma saatiniz yirmi saat anlamına geliyor. otuz saat dersi varsa doğal olarak haftalık otuz saat ders ücreti alıyorsunuz. Eğer öğretmenlik alanında uzmanlığınız varsa sizi işe alırken Fachkraft olarak alıyorlar. Bu da bu işin uzmanı olduğunuz anlamına geliyor ve saatlik ders ücreti daha yüksek oluyor. Saat ücreti olarak on altı ila yirmi iki euro arasında bir ücret alıyorsunuz. Yani alacağınız ücret tamamen başvurduğunuz firmaya ve sizin kualifikasyonunuza göre değişiyor. otuz saat çalışan birisi ayda yaklaşık iki bin euro civarında brüt kazanabiliyor. Dördüncü vergi sınıfında olan birisi ortalama net bin beş yüz euro kazanabilir. Okulların tatil olduğu sürece siz de tatildesiniz demektir. Yani en çok tatili olan mesleklerden birisi Schulbegleiter mesleği diyebilirim. Resmi tatillerin haricinde yaz tatili, güz tatili, bahar tatili gibi birçok tatili var. İşveren acil bir ihtiyaç olmadıkça sizden bu tatillerde izin kullanmanızı bekler. Ancak yine de uygun bir mazeret belirtirseniz istediğiniz zaman izin alabilirsiniz. Hassas konulardan bir tanesi de Almanya'da çocuklara dokunamazsınız. Kanunen bu yasak. Çocuk her ne kadar taşkınlık ta yapsa, kavga da etse, acil bir durum yoksa fiziksel temas etmeniz yasaktır. Ancak araya girerek kavgayı ayırmanız veya bir münakaşaya engel olmanız beklenir. Bu mesele Almanya'da oldukça hassas bir mesele. Bu yüzden işini kaybedenler oldu ve bir daha eğitim alanında çalışmalarına izin verilmedi. Bunun sebebi o kişi kötü bir şey yaptığından dolayı değil, çocuk şikayetçi oldu. Jugendamt işin üzerine gitti. Yani bu konuda sıfır tolerans gösteriyorlar. İş ilanlarında ayrıca şu kelimeleri kullanarak da arama yapabilirsiniz: Integrationshelfer, Inklusionshelfer, Schulbegleiter, Kinderbetreuer. Bu terimler eyaletler arasında farklılıklar gösterebilir. Evet, bugün sizlere Almanya'da Schulbegleiterlik mesleği hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.